Başına gelen kötü ise sabretmeye çalış, iyi ise şükretmeye çalış. Zorluklara düştün diye ağzından kötü kelime çıkarma sakın. Çıkarma sakın. Her şeyi Allah'a bırakmayı adet edin. Kullar ne kadar yanlış yaparsa yapsın, sen de ne kadar kızarsan kız, yine de Allah'a bırak. Subhanahu ve Teala. Allah'a bırak her şeyi. Sen bilirsin ya Rabbi de. Büyüklerin söylüyor. Sen bilirsin ya Rabbi. Böyle. Allah kuluna imtihan veriyor, nimet veriyor. Tabii ki adabımız nedir? Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri Büyük Şeyhimizin buyurduğu gibi atalar öyle söyler diyor. Biz ihsan kuluyuz, imtihan kulu değiliz ya Rabbi. <laughs> Öyle dermiş atalarımız. İhsan kuluyuz biz Allah'ım. İhsanını gönder bize. İmtihan zordur. Hakkıyla imtihana çekse Rabbimiz kurtaracak insan yoktur diyor. İmtihanlar bütün peygamberlere gelir. En ağır imtihanı Resul-i Ekrem çekmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ona en yakın olan en yakın olan böyle gitti. O imtihanlarda tabii peygamberlerin imtihanının yanında bizimkiler uuu, deryada bir avuç su kadar yani. O imtihanların neticesinde fakat ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yüce gönüllü durabilmek hepsine nasip olmadı tabii. Allah'ın Habibinin ahlakı onun için zirvedir. En üsttür. Nuh aleyhisselam diyor dokuz yüz elli sene kavmini davet etti. dokuz yüz elli sene. Kul bunu çok iyi düşünecek yani. Biz yarım saat, bir saat, bir gün, bir hafta, bir ay bir şey yap diye insana söyledik. Yapmadı mı onu da atıyoruz bir kenarıya. Her şeyi atıyoruz bir kenarıya. dokuz yüz elli sene ya. Bir yıl değil, elli yıl değil, yüz yıl değil, dokuz yüz elli sene. Davet ediyor kavmini. Ve neticede kavmi kabul etmiyorlar. Ama nasıl bir kabul etme iş? Nuh Aleyhisselam onları Allah'a davet ediyor. Onlar taşlıyorlar Nuh Aleyhisselam'ı. Sopalarla vuruyorlar. Yatırıyorlar, boğuyorlar. Nasıl bir imtihan bakın Nuh Aleyhisselam'daki. Ve öldü diye bırakıp gidiyorlar. Öldü zannediyorlar yani. Öyle.
Allah'ın mucizesi tekrar kalkıyor. Ertesi gün tekrar anlatır. dokuz yüz elli sene böyle geçiyor. Ve bunun neticesinde o kelime sudur ediyor Nuh Aleyhisselam'dan. Estaizu billah, bismillah. Rabbi la tezar alel ardı minel kafirine deyyaran. Ey Rabbim, yeryüzünde kafirlerin kafirlere tütecek bir ocak bile bırakma. Bir tane bile bırakma kafirlerden. Bu sözü söylüyor. Yani bu bedduayı ediyor yani Nuh Aleyhisselam. Şimdi düşünün. Tefekkür edin. Biraz sonra anlatacaklarımızı iyi düşünün. Biz birazcık kızıyoruz. Ağzımızın ayarı hemen bozuluyor. Ne dediğimizi bilmiyoruz. Al, estağfirullah. Allah belamı versin. Hemen bu kelimeyi söylüyor. Ya da Allah belanı versin. Allah şöyle yapsın, Allah böyle yapsın. Söylüyor, ağzına ne gelirse söylüyor. Nuh Aleyhisselam bu sözü dokuz yüz elli sene sonra söyledi. Ve dedi ki şöyle, o da düşündü kendince. Bunları وَلَا يَلِدُوا اِلَّا فَاجِرًا كَفَّارًا. Yani yüz, asırlardır bakıyorum, doğanlar da hep kafir oluyor. İyi bir nesil çıkmıyor yani. Öyle olmasıyla birlikte böyle kelime söyledi. La tezar alel ardı minel kafirine deyye. Bu bedduayı etti Nuh Aleyhisselam. Ki e, mahşer meydanında hesap başlamaya bekliyor ya herkes, başlamadı hesap. Ne yapıyoruz? Şefaat için dolanıyoruz. Peygamberleri neden? Hesap başlasın diye. İlk Adem Aleyhisselam, sonra Nuh Aleyhisselam'a geliyoruz. Adem babamız ne diyor? Benim bir hatam vardır, ben onun tevbesiyle meşgulüm. Meyveden, yedi yasak meyveden. Nuh Aleyhisselam'a geliyoruz. Nuh Aleyhisselam da aynısını söylüyor. Benim bir hatam var. İşte o hata bu söz olarak tefsir ediliyor. Kav, yani kendi kavmine bedduası olarak. Bunun üzerine bu söz tabi bir peygamberin dilinden olduğu için Rabbimiz Subhanahu ve Teala kabul ediyor Nuh Aleyhisselam bu bedduasını ki tufan veriyor. Kafirlerin hiçbirisi kalmıyor neticesinde. Fakat bu sözün üzerine Allahu Teala diyor Büyükşehir Efendi Hazretleri Nuh Aleyhisselam'a emreyledi. Ey kulum Nuh, git topraktan kırk tane e, testi yap. Senden bunu istiyorum. Nuh Aleyhisselam kırk tane testi yaptı, uğraştı. Allah istediği için en güzel şekilde yapayım diye böyle ince boyasını, süslemesini, her şeyini çok güzel bir şekilde yaptı.
Aman ya Rabbi. Sonra Allah Subhanahu ve Teala bitirdikten sonra dedi ki, ya Nuh, ey kulum, git şimdi onların hepsini kır dedi. O yaptı ki o kadar güzel uğraştı, en güzel bir şekilde gecesini gündüzüne kattı, Rabbim istiyor dedi. En güzel şekilde yapayım. Böyle en muntazam, en harika şekilde bütün emeğini verdi. Onları getirdi. Ne kadar sürdü? Neticesinde en sonunda bitti. Allah'a bunları sunacağımın mutluluğu da içerisinde. Ay, ondan sonra Rabbimiz emreyledi. Dedi ki onların hepsini kır. Aldı eline balyozu tabi Nuh Aleyhisselam kırıyor. Allah'ın emri ya. Allah emreyledi. Ama içinden de yanıyor tabi. Bir yangın. O kadar uğraştım yani. <laughs> Allah için. O kadar süsledim, güzelleştirdim diyor. Ama bir yandan da kırıyor. Bir yandan da kırıyor. Ya Nuh diyor, emrimi yerine getiriyorsun ama içinden de içinden de niye böyle oldu? Kırmasaydık keşke diyorsun. Ya neden öyle söylüyorsun? Ne kadar uğraştın değil mi bunları yapmak için? Topraktan bu testileri yapmak için ne kadar uğraştın? En güzel hale getireyim diye değil mi? Evet ya Rabbi. Oo, sen topraktan bir testi yaptın da diyor, onu kırmaya kıyamıyorsun. Ben emrettiğim halde ki toprağı da ben verdim, o kuvveti de ben verdim. Bu kulları diyor ben yarattım, bu benim yarattığım kulları bir tane diye bırakma bana derken hiç için yanmadı mı demiş. Kırk testi için bu kadar yanan için. Ya Rabbi kafirlerden bir tane diye bırakma dediğin benim yarattığım bu kulları yok et derken hiç için yanmadı mı? Testi için yanan için. İmtihan, imtihan öyle ağırdı o peygamberlere. Düşünsene ne dokuz yüz elli senesi ya, ne dokuz yüz elli. Bize dokuz saat birisi çektirse demediğimizi bırakmayız yani. dokuz yüz elli senenin üzerine bu kelimeyi söylüyor da Allah'ın hitabına bak. Testiler için yandı da canın, benim kullarım için yanmadı mı? Hepsini helak eyle dedin bana. Ve neticede o helak olanların içerisinde bir tanesi de Nuh Aleyhisselam'ın oğlu oldu yani. Yandı ona. Dedi ya Rabbi o benim o benim ailemdendi. İnnehu amelun gayru salih. O salih bir amel değil. O senin ailenden olamaz. Sana iman etmedi. فَلَا تَسْأَلْنِ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ.
İlmin olmadığı şeyi benden isteme dedi Nuh Aleyhisselam'a. Diyor ki Büyük Şeyhimiz Hazretleri, bu duanı, hani bedduanı daha doğrusu, dedin ya yeryüzünde bir kafir bile bırakma, kabul ettim peygamberliğin hürmetine. Bir daha böyle sudur ederse bir dua, silerim peygamberlik defterinden. Silerim. Yani ağzından ne çıktığına aman ha dikkat. Hele hele bizim gibi kullar aman ha dikkat. Aynı şekilde diyor İbrahim aleyhisselam da bir kavme beddua eylemişti böyle. O bedduanın gecesinde oğlunu kes diye emir geldi İbrahim aleyhisselama. Onun için Hazreti Fahri Cihan Sultanımız, bütün peygamberlerin sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şahımız, padişahımız, her ahlakta zirveyi bize göstermiş, merhametin sultanıdır. Onun yolunu takip edip de bizler inşallah, oh, Mevlam, oh, ne kadar kızsak da sesimizi kesmeyi de bilmek gerekir. Ki bizim yanlışlarımızın haddi hesabı yok yani. Bizim yanlışlarımıza göre hak bize kızsa ne olur halimiz demek lazım. Birkaç yanlışı gördüğümüz zaman uyarırsak Allah için uyaralım. Ama nefsimiz için kimseye kızmayalım yani. Kızmayalım. Ağzımızdan çıkana dikkat onun için. Hemen sinirlendiğin zaman olur olmaz şeyleri ağzına alma. Allah'ın nimetine nankör olma. Şükrünü eda edenlerden ol. Her daim Allah'ın kapısını çalanlardan ol. Rabbimiz bizi hep onunla eylesin. Varlığının nuruyla doldursun bizleri, kendimizi kendi varlığımızdan soyundursun.